Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox sevenler için Roblox kapanmış ama hala açabiliriz. E, şey sadece e, falan para cezası falan, hesap çalınması falan olmuyor. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'a giriyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Ara kısmına A P K Pure yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. A P K Pure geldi. <laughs> Burayı yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. En üstte tıklıyorsunuz. A P K Pure açıyor. Geldik. Altlara inin biraz. Altlarda heh, Roblox yazan şeye tıklayın. Mavi falan. Buraya izin vere tıklayın. A P K Pure Roblox indir. Heh. Buraya aşağı dönen yere tıklıyorsunuz. Orası olmazsa heh, aşırıya tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Buraya geçin. Buraya geçin. Tamam. Geliyorsunuz altlara inin inin. Belki orada olabilir. Ha. Ee, ha, buraya. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladınız, tamam. Bir dakika açılsın bura. Heh. Buraya geliyorsunuz, buraya tıklayın. Girecek. Tamam. Yeniden indire tıklayın. Dosyaları iniyor. Dosyanız varsa tabi. Ama başka telefonlar falan eski telefonlara inmiyor bu. Tamam. Aç geldi, açın. A P K Pure indir. Yazıyorsunuz. Yazıyor. Artık, artık bir şey yapmayın. Uygulama tara. Ya da iptal edin. İptal et. Burada heh, bit, bitti gelirse çıkın A P K Pure'den. Gelin dosyalara, indirimlere gelin. İndirimler. Burada A P K Pure yazıyor. Buraya tıklayın. Yükle yaz yazacak. Yükleye tıklayın. Bir dakika. Aa, en üstte tıklayın orada. Bir dakika. Gelecek.
Heh, aç aç'a tıklıyorsunuz. Tamam, A P K Pure açıyor ve böyle yapın. En önce böyle gelecek. Ara kısmına abra, burada heh, burada geliyor. Burada şey var. Ee, şey, buraya Roblox yazıyorsunuz. Roblox. Heh, Roblox. Bir dakika, bu değil. İptal. Roblox. Heh. Yazdınız. Aratın. Buraya gelmiş. Heh, abra. Burada inmesini bekleyeceksiniz. İndiği zaman gidiyorsunuz dosyalara. <laughs> Ben de inmiş. Dosyalara gidiyorsunuz. Roblox'a tıklıyorsunuz. Ve bir şeyler falan gelecek. Orada aç yazacak. Açacaksınız. Ben de yüklü. Yüklü bende. Gelecek, oraya açacaksınız. Dosyalarıma gireceksiniz. Buraya. Şuraya. Bak şura. En alt kısma Roblox gelecek. Ona tıklayacaksınız. A P K Pure gibi indireceksiniz. Ondan sonra ee, şey Play Store'a geleceksiniz. Play Store. Heh, Play Store'a geliyorsunuz. Ara kısmına ve P N yazıyorsunuz. V P N yazıyorsunuz ve P N. A, bu şunu indiriyorsunuz. Bende açılan. Yapıyorsunuz. Böyle çıkacak önünüze ilk önce. Böyle çıkıyor. Bu burayı iptal etmek. Aa, burada gri şeyler çıkacak. Ona basıyorsunuz. Sonra en üst en üstte şey var. Ee, şey kral, kral tacının yanında o dünyaya tıklıyorsunuz. Fransa'ya tıklıyorsunuz ve gidiyorsunuz, Roblox'u indiriyorsunuz ve artık böyle yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Tümünü kapat ve Roblox'a girebilirsiniz artık. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Like ve abone atmayı unutmayın. Bay bay.